Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yumurta yapıyoruz. Kardeşim malzemeleri sayabilir, sayabilir. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Malzemelerimizi say bakalım.
Biber, kırmızı biber, sucuk, yumurta, baharatlar,
Neyler mesela baharatlar?
tava, yağ, tereyağı. Şimdi başlayalım.
Salça.
Şimdi sa- salça.
Ee, şeyler. Baharatlar konusunda da e, acı pul biber, karabiber, e, kekiğimiz var arkadaşlar. Şimdi başlayalım hemen. Başlayalım hemen, biberlerimizi keselim bıçağımızı alıp. Yıkadık arkadaşlar peki biberlerimizi mesela. Pis pis değil tabii ki de. Yıkadık. Hemen çıkaralım. Yıkadık yani gerçekten arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Sen de yumurtaları kırmaya başla Eren. Pul biberi biraz az koymadın mı? Pul biber çok az oldu abicim. Çok az az, az koyuyorsun ama her şeyden.
Acı olmasın diye.
Şunu da şuradan alayım, şöyle önünü açayım senin. Evet. Yumurtaları birazdan kıracağız. Şimdi değil. Kapıyı açalım biraz. Sıcak oldu. Oh. Şimdi kırmızı biberlerimizi kesiyoruz. Abicim al birazcık daha pul biber koy sen.
Şöyle şöyle bırakalım arkadaşlar, olsunlar. Şimdi o zaman sucuğu kesmeye başlayalım. Bu kadar yetiyor mu Eren?
Yetiyor.
Tuz da dökelim Eren'cim. Bırak onu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya da birazcık daha koyalım. Karıştır, düzgünce karıştır. Çöpleri oraya çöpe at abicim. Bitti mi yumurtaları kırman?
Evet.
Arkadaşlar sucukları böyle ince ince böyle doğruyoruz. Biraz kalın da yapabilirsiniz bu şekilde. Evet arkadaşlar kesiyoruz. Sen de geç yumurtayı karıştır Eren'cim.
Bu kadar sucuk yeter arkadaşlar. Fazla kestik biraz gerçekten. Bu kadar yeter. Sucuğumuzu şuraya koyalım ki dökerken bunları karışmasın. Salça da var tabii ki de kardeşimin söylediği gibi. Böyle biraz pişsin birazcık daha arkadaşlar. Salça koyacağız hemen. Oldu mu? Oldu. Hemen.
Biraz az ama. Yeter.
Biraz altını kısayım. Bu işlemden sonra sucuklarımızı koyacağız. Ama sucuklardan önce ilk başta gelen işi tereyağı. Eren'cim tereyağını alabilir miyim ben? Hoppa. Sucukları hemen atıyoruz. Sonra yumurtamız geliyor işte. Ama biraz şimdi değil. Ama şimdi değil arkadaşlar. Sucuğu birazcık daha şöyle yayalım.
Bu sucuk pişene kadar.
Kardeşim gitti, hemen geliyor birazdan o da. Kapandı. Güzel sıcak.
Eren, bu yumurtamızın adı ne olsun, sen karar ver. He?
Ben hala düşünüyorum.
Düşün.
Bana göre karışık yumurta geldi.
Yok ya. Olmaz. Aslında biraz hastayım ya. Yumurtayı ver bana abi koş. Ver bana sen direkt, ben dökeyim o zaman. Birazcık açayım ağzını. Ad- Yumurtanın adını ne koydun? Karışık yumurta olmaz bu. Patates falan yok ya. Ama yarın karışık yumurta yapabiliriz.
Bugün bir tane kaşar yemeği.
Evet. Evet arkadaşlar, yumurtamız bu kadardı. Nasıl oldu sizce tahminince? Çok güzel oldu bence. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.